2021 Cumartesi günü hangi aktüel ürünler geliyor? Gelin birlikte bakalım. Resmi katalogdan gerçek ürünlerdir bunlar. Wellsoft ayak paspası 46'ya 66 santim ölçülerinde, fiyatı 10 TL, 3 farklı renk seçeneğiyle. Evet, havlu banyo terliği var. 37-42 numara aralığında. Krem var, mavi var ve pembe var. Ön tarafında da dantel böyle güpür tarzında bir şeyler var. Bunu da arkadaşlar 14.95'e bir çiftini alabilirsiniz. Daha sonra damla desenli büyük sepet var. Yuvarlak sepet, küçük gibi görünüyor ama 30 litre kocaman bir sepet. Bunun da fiyatı 34.95. Videonun başında beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Zile tıklayıp da bildirimlerin tümünü açabilirsiniz. Masajlı duş başlığı seti. Bu herhalde biraz daha böyle değişik. İçine koyuyorsunuz. Çok ince bir şekilde mi püskürtüyor suyu? Farklı bir özelliği var. 29.95, reklamlarda da görüyorduk. Ponsetya namı diğer Atatürk çiçeği 19.90. Bu hangisi? A101 mağazalarına da herhalde gelmişti. Şok'ta da 6 Kasım Cumartesi günü yer alacak. Keçeli ütü masası kılıfı 55'e 140 santim ölçülerinde iki farklı desende 11.95. Bu katalogda şok 6 Kasım Cumartesi kataloğunda genellikle böyle banyo ürünleri dikkat çekiyor. Katlanabilir çamaşır selesi 27 litrelik 49.95. Bu da pratik ürünlerden, yer kaplamıyor. Direkt bastırıyorsunuz, katlanıyor. Vantuzlu kaydırmaz banyo paspası. Bu da 38'e 69 santim ölçülerinde 29.95, bir sürü vantuz var, yapışıyor. Allah korusun banyo çıkışı, duş çıkışı ayağınız kaymıyor. Çünkü o tarz kazalar oluyor. Kayıp kafasını fayansa, kapıya vuranlar var. Damla desenli girdap çöp kovası 4 litrelik hacmiyle 19.95 demiştik. Banyo ürünleri arasında yayınımıza yeni gelenler de var. Onlara da hoş geldiniz diyelim. Vefalı abonelerimiz, vefalı dostlar Ordan Burdan kanalının. Pastel renk kurutmalık 89.90. Hani genelde beyaz renk falan oluyor ya. İşte bu pastel renk pudraya yakın, hoş tatlı bir ton. Bir de isterseniz takım olsun diye ütü masası da var. Pastel renkli 169 lirada bunun fiyatı. Üstü de altı da bence renk olarak güzel. Kaymaz raf örtüsü var. Bunları mutfağınızda veya salonda istediğiniz yere koyabilirsiniz. Kaydırmıyor. 45'e 500 santim ebatında bir rulo 29.95. Klozet kapağı da var. Bu da yine her evin ihtiyacından. Klozetlerde o kapaklar yıllar geçtikçe kirleniyor, eskiyor, bozuluyor mekanizması. 44.95, bunu da alabilirsiniz. Ahşap üçlü askılık da şok aktüel ürünleri 6 Kasım kataloğunda bu hafta 14.95 üçlü ahşap askılık.
Kokulu kuru çiçek çeşitleri var. Gül var, okyanus kokusu var, vanilya var. 80 gram. Bu da 10 TL 99 kuruşları yuvarlayayım ben. Tabii ki sebze meyveler de var, onları da söyleyelim size. 4 Kasım'da başladı, 7 Kasım'a kadar devam ediyor. Limonun kilosu 3.90 Şok Market'te. Ve avokado var, tane olarak satılacak. Bu da arkadaşlar 4.95 tanesi. Ve granny elma 1 kilogramlık. Bu da arkadaşlar 6.90 yeşil ekşi elma. Salatalık var, kilogram fiyatı. Bu da 4.95. 7 Kasım'a kadar geçerli. Patatesin kilosu da 1 kilosu 2.95. Kuru soğan var arkadaşlar. Kuru soğanın da kilosu 1.45. Kusura bakmayın, canlı yayında <coughs> özür diliyorum. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Activex antibakteriyel sıvı sabun 1 litresi 12 TL. Bu canlı yayın olduğu için yani öksürme ya da hapşurma idare edin değerli dostlar. Hani kayıt değil, direkt bizzat size sesleniyorum. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Heinz ketçap 700 gramı 12 liraya alabilirsiniz kasada. 25 TL ve üzeri alışverişlerde yine Duru duş jeli çeşitleri var. Bunun da fiyatı 13 liraya geliyor. 3 farklı kokusuyla. Başka maydanoz var. Maydanoz da demet olarak satılıyor. 95 kuruş tanesi. Kuru sarımsağın da kilogram fiyatı bu da arkadaşlar 15.95. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz değil mi? Çok teşekkürler desteğiniz için. Pimpon varmış. Çocuk kitap çeşitleri. Bu da şirin bir kedinin maceraları. Bunun da tane fiyatı 6 lira. Videoyu beğendiğiniz için ve yayına katıldığınız için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hani hasta değilim. Bir gıcık gibi bir şey tuttu. Hani sürekli konuşuyorum ya yayında. O yüzden idare edin, olur mu?